Bu mu ısınmış?
Geldim ben.
Ne yapıyorsun?
Sabri Hocam nasılsınız?
Başa dönüyorum. Teşekkür ederim hocam. Siz nasılsınız?
Çok şükür iyiyiz biz de. Kaan Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk. Ben biraz aç geldim.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Yani niye burada Morita'nın önündeyiz?
Hı.
Ben bunu istemedim ama.
İstememen ayrı bir bence programın yayının konusu.
Hı.
Niye istemedin?
Sen niye istemedin?
Tabii neden istemedi? Buradan başlayalım.
Reklamdan hoşlanmadım ya. Ne şimdi abi? Morita reklam tamam.
Niye?
Burası. Ya bunu reklam olarak ne bileyim görmek istemedim ya. Hani
Ne anlama gelir?
hı. Kendim belki de bir şey çeksem hani kendi reklamı yapıyorum derim de yani bu üçlünün arasındaki dinamiği bozar mı diye de biraz çekindim.
Aramızda paranın lafı olursa mı oldu?
Ya da hani diyoruz ya insanlar işte kendi hayatlarını, kendi yaşantılarının kararlarını verebilmeleri ve ötekilerinden etkilenmemesi.
Tamam.
Ama şu an belki de bu kanalda işte bu bizim bu sayfamızda neden Morita'nın reklamına ihtiyaç duyalım ki gibi bir kaygı hissettim. Ki bana bunun olumlu belki de katkılarını görebileceğimden ötürü.
Aslında reklam yapmıyoruz burada.
Evet. Hı.
O işin ayrısı çünkü her birimizin profilinde iletişim irtibat numaraları vesaire bir şekilde yazıyor.
Var.
Reklam yapmıyoruz da hiçbirimiz reklam yapmazken aslında çok da reklam yapıyoruz yani.
Yani.
Çok ortadan mı girdim?
Yok, gayet güzel girdim.
Tam ya.
Bilmiyorum ama yani bu şey var burada.
Ben sevdim.
<clears throat> Mesela neden abi bazı insanlar, bazılarımız sanki buradan bir geçim sağlamıyormuş da vatana millete sadece, tamam çıktılarından birisi odur, sadece fayda amaçlı yapıyormuş gibi davranıyor.
Hı. Hı. Ya da neden bu kadar çok amme hizmeti olarak hizmet verilmesi konusunda böyle bir beklenti içerisinde olunuyor?
Tabii Instagram'dan DM atınca, özür diliyorum abi.
Hı.
Instagram'dan DM atınca seans ücretiniz ne kadar dendiğinde neden sekreterimle görüş deniyor?
Hı. Hı.
Hı. Yani niye elini taşın altına? Ya da neden reklamdan rahatsız olunuyor? Parayla ilişkimizi ne belirliyor?
Hı hı.
Güzel, tabii.
Değil mi?
Evet.
Ne belirliyor? Mesela biz dünya kadar para harcandı buraya. Bura açıldı. Buradayız. Bilmeyen de yok. Yani konuşuyoruz Morita Morita diye.
Hı hı.
Şimdi niye rahatsızlık verdi o? Niye reklamını yapmayalım anlamında söylüyorum. Niye yapmayalım? Abes olan ne var bunda? Biz buradayız.
İşimizde bir yanlışlık mı var?
Bu kadar çok yok belki de niye bu kadar çok iktisadi bir işletme ve bu kadar çok ticaretin algısını yaratıyoruz? Bunu belki de, bu da benim belki de kendi hassasiyetim.
Ya da iktisat algısı, iktisadi bir şeyin olma algısı bizi neden rahatsız ediyor? Çünkü bu da bizi otomatik olarak bir yalan söylemeye götürüyor mesela.
Hı hı.
1000 yıllık yalan, aramızda paranın lafı olmaz.
Beni rahatsız etmiyor ya.
Evet, aramızda paranın lafı olmaz.
Ama oluyor.
Oluyor.
Ama şu kalan şu borcunu da bir ödesen <laughs> sevinirim yani.
Mesela yani
Misal.
Evet.
giriyoruz çıkıyoruz, ofis kesintisi neyse veriyoruz değil mi? Yani arkadan iki defa telefon açıyor falan.
Tabii canım.
Ha, o.
<laughs> Allah'ım şunu vermemişim falan. Ama oluyor.
Hı.
Yani şöyle.
Borçlu dünyaya geldim ben bu adama.
Beyza sağ olsun.
Şöyle şey geldi aklıma. Bir kişilik örüntüsünde vardı. Hangisindeydi o? Sanırım Border'daydı. Kişileri değil de içe attığı diyor. Kişilerle olan ilişkisini içe atar. Yani şimdi sen bizi para olarak atmak istemiyorsun demek ki.
Tabii.
Yani bu süreci yönetmekte zorlanıyor musun?
Güzel.
Hem arkadaş hem de bir taraftan biz senin çalışanınız.
Hı.
Değil mi? Yani sana çalışıyoruz bir taraftan. Kendimize olduğu kadar sana da çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Aynı zamanda bundan da mutlu, yani kendi adıma ben mutluyum. Ofis için çalışmaktan da.
Ben de çok mutluyum.
<laughs> Bu anlamda değil yani burada olmaktan, bu ortamı teneffüs etmekten, burada tanışmalarımdan, yaşantılardan mutluyum.
Hı. Aynen.
Seni niye rahatsız ediyor? Mesela ilişki hesaplanmaz diyorsun.
Ya aram
Sonra oturuyoruz şuraya, sen hesaplıyorsun ilişkiyi ama.
hesap tabii. <laughs> Hesaplamaya çalışıyorum.
Bu zarar veriyor mu? <laughs> Niye böyle?
Ya şu var belki de hani yok belki de aramızda bunun sohbetini muhabbetini yapıyoruz. Ama bu kadar göz önünde bunu yapmanın belki de bu kadar çok işte binlerce kişiye bunu anlatmanın ya da bunun üzerinde konuşmanın ne faydası var diye de bir soru işaretim var.
Ne zararı var?
Ya o da var ama bence şu
Zarar yok işte diyorum ya, zarar yok dedim ya, faydası olabilecek ama niye böyle bir reklam ihtiyacım var? Niye bu kadar çok görülme ihtiyacım var noktasında belki de bir kaygım var.
Ama orada şöyle derdim ben. Videolara hiç başlamazdık. Eğer görünme ihtiyacına itiraz ediyorsan Şöyleki söyleşilerini hiç çekmeye başlamayacaktık biz yani.
Hı.
11, 12. bölümü çekiyoruz şu an.
Evet.
12. yayın ve
12.
12.
kendi görülme ve duyulma ihtiyacımız da var.
Yani sen...
Var.
Bunca birikim yaparken ötekinin gözündeki arzu bu esas olan şey.
Hı hı. Hı hı.
Bir de şey boyutu da var. Hani kendimizi şey yapmayalım, çelişkiye düşmeyelim.
Hı.
<clears throat> Varoluştan bahsederken açık, seçik ve gerçeği ifade ederken bu da bunun boyutlarından biri.
Evet.
Yani mesela işte parayla kurduğun ilişki, aramızda paranın lafı, aranda gayet de paranın lafı olur.
Olur.
Ve bence bunu vurgulaya vurgulaya konuşmak gerekiyor yani.
Hı hı.
Yani bak sıcak yatağından kalkıp gidip emek verip mesai harcadığın bir yerde bu kadar rahat bir şey kullanmaman gerekir.
Hı.
Yani böyle savruk davranmaman gerekir tabiri caizse. Bu şu da değil mesela, ketum bir cimriliğe de çevirmesin seni.
Hı hı.
Aynen öyle.
Hani o ayrı bir boyut. Ama gerçek ilişki için şart. Sen bana şunu söyleyebilirsin. Yani bak şu Cihat, şu borcun var. Onu lütfen ödemeni istiyorum.
Hı hı.
Sağlıklı. Ben de bunu dramatize edip ya ettiği lafa bak o kadar yıllık arkadaşımız var diye saçma sapan bir cümle kurmamalıyım mesela bunun
Hı.
Hı hı.
karşılığında. Bu sapla samanı ayıramadı, yani ayırma becerisi gösterdiğimizde bence şeye dönüyor.
Daha sağlıklı ilişkiye dönüyor.
Daha sağlıklı hale.
Daha sağlıklı ilişkiye dönüyor.
O zaman buradan bir çıkarımda bulunacağım ben. Konuyu bizden de alayım. İlişki kurmanın doğasında.
Hı.
Şimdi biz ilişki kuruyoruz ya, burada anlattık dünya kadar şey.
Evet, evet.
Şimdi ilişki kurarken hesapladığımız başta taviz olarak, feragat olarak, fedakarlık olarak verdiğimiz şeyler o ilişkiyi baltalamaya ileride sebep oluyor.
Kesinlikle.
Nasıl oluyor? Mesela eğitim planlıyoruz.
Hı hı.
Ne alacağımızı bilmiyoruz, ne vereceğimizi bilmiyoruz.
Hı hı.
Bodoslama girdik. Dedim ki ya ben Sabri'yi canımdan çok severim, Sabri'ye de güvenirim. Sonra Sabri Benim kadar tırnak içinde çalışmadığını düşündüğüm birine benden fazla para verdim.
Hı hı.
Ya insan oluyoruz yani kırılır, üzülürüz.
Üzülürüz.
Bunların netlik kazanması, açıklık kazanması ilişkinin tesisi ve devamı anlamında demek ki bize fayda sağlıyor.
Tabii.
Hı hı.
Yani o zaman şu, kötüden bizi kıracak diye olandan kaçarak aslında asıl öldürücü darbeyi kendimize vuruyoruz.
Kendimize veriyoruz. İçinde yaşadığın için mi? İfade etmediğin için mi?
Paradoksik niyet. Viktor Emil Frankl.
Hı. Hı.
Bundan sonra kaynakça da vereceğim konuşurken.
Asıl öldürücü darbeyi insan aslında kendine yapıyor.
Kendimize yapıyoruz.
Kendine vuruyor.
Peki bunu neden konuşamıyoruz?
Yine ilişkiyi kaybedeceğimizi düşünüyoruz. Bir fikir ayrılığına düşersek, çünkü öz yetersizlik, öz değersizlik de var bunun içinde.
Tedirgin oluyoruz, korkuyoruz.
Şimdi mesela idealize ediyoruz Cihat'ı. Ben seni idealize ediyorum. Sen benim bir kısmıma, Cihat benim bir kısmım.
Hı hı.
Böyle aramızda girift bir ilişki var. Birisi hayır dediği zaman fikir ayrılığımıza düştüğümüzde ilişkinin tamamını kaybedecek gibi hissediyoruz. Yani aslında dediğim yere geliyor. Border örüntüler.
Hı hı.
Yani bir kategorize etme ihtiyacında bulunuyoruz.
Hı hı. Bölme. Hı hı.
Bölüyoruz yani. İyi ya da kötü şeklinde. Kötüyü üzerimize almak istemediğimiz için aman diyoruz ya biz bu kötüyü göreceğimize ya Cihat'a 40 lira eksik olsun, Kaan da 100 lira fazla alsın mesela gibi diyerek geçiştiriyoruz.
Hep iyi de kalalım. Hı hı. Heh. Hı hı.
Ama yine söyleyeceğim, paradoksik niyet Viktor Emil Frankl'ın.
Hı hı.
Kaçmak istediğimiz şeye ısrarla tutulmamızın sebebi de bu.
Hı hı. Hı hı.
Bizatihi bu.
Evet.
Hı hı.
Bu yüzden oluyor bu.
Peki o zaman burada şunu biraz belki de değerlendirmek lazım. Neden bu kadar çok bölmeyi kullanıyoruz? Yani iyide kalma ihtiyacımız var. Niye kötüye tahammül edemiyoruz? Niye kötünün sorumluluğunu alamıyoruz? Biraz da bunu değerlendirmek lazım. Hep öte...
Biraz kuramsala gider o da.
Ya biraz hani böyle...
Cihat bak sen biraz.
Ya kuramsal tarafın belki sen tamamlayacaksın onu ama bir illüzyonun peşinde koşuyoruz aslında burada.
Hı hı.
Yani mış gibi yapma biçimi. <clears throat> Olmamışlık aslında senin tabirinde.
Hı.
Hı hı.
Şimdi benim aklıma şu geliyor. Az önce konuşurken bir ekleme yapmak istedim. Hep böyle savunduğum bir şey var. Kurumsal firmalarda <clears throat> verdiğin paranın en çok hayrını gören insanlar senin asla para konusunda konuşamayacağın insanlar oluyor.
Evet. Hı hı.
Misal abi, kurumsal firmaya gidiyorsun, bir hizmet alacaksın orada, pazarlık yapmak istiyorsun mesela. Asla şirketin sahibiyle görüşemiyorsun. Şirket sahibi de böyle düşünüyor çünkü. Benden 5000 lira daha indirim isterse satacağım daire için <clears throat> ben buna yok dersem, 5000 lirayı önemsediğim ortaya çıkarsa ve dolayısıyla açgözlü olma ihtimalim, paraya tamah etme ihtimalim ve gerçeğim ortaya çıkarsa bana dair hissedilen o idealizasyon, o baba imagosu belki her neyse aramızda paranın lafı olmaz şeyi kırılacağı için araya birisini ekliyor <clears throat> ve gayet nazik bir ses tonuyla sarışın bir sekreter firmamızın öyle bir inisiyatifi bulunmamaktadır efendim diyor.
Hı hı. Evet. Kırılır. Hı hı. Hı hı.
O zaman bizim danışanlarla aramıza koymuş olduğumuz asistanlarımız da muhtemelen aynı görevi görüyor.
Evet.
Biz de muhtemelen terapist olarak parayı konuşabilecek, konuşmamız gerektiğine dair inancımız olmadığını ötürü o danışanla bunu tabiri caizse çatır çatır emeğin karşılığını alabilmek ya da çatır çatır da ben de verdiğim emeğin, danışan da burada emek veriyor, karşılığını alabileceğim diye ortak bir yolu bulamıyoruz.
Hı hı.
O zaman danışanın yerine sekreterle ya da asistanla görüştürüyoruz.
Ve danışana da tabii, ha, tabii güzel.
Hı hı.
Ben de bu konuda muhatap olma. Sanki o parayı hiç almıyormuşum gibi benimle ilişki kur.
Hı hı. Hı hı.
İlişki gerçek gerçek diye bağırıyoruz. Odanın içinde sen illüzyonu kurduktan sonra oradan bir iyileşme çıkmaz.
Tabii.
Daha da ileriye götüreyim. Yani şu sahne mesela gözünde arıyor. 300 lira mı seansın?
Hı hı.
250 olsun, daha kestirme yapacağım.
Hı.
300 lira sana ödediğinde cebinden çıkarıp 50 lira verebilecek gerçekliği kurman lazım yüz yüze.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Bence.
Şey geldi aklıma, bugün Göte'nin doğum günü. Gerçek sizin neyinize diye bir sorusu var Göte'nin. <laughs> Ona gülümsüyorum içimden yani. O geldi aklıma.
Gerçek bizim neyimize.
Aynen o geldi aklıma.
Gerçekten peşinde misin?
Yani buradan da şuraya geçtim kafamda. O cümle çok kapı açıyor işte. Bunu yapıyor dediğimde sen inanmıyorsun bana da.
Hı. Hı.
Şuraya geçtim. Kant'ın da bir söylemi vardı. Şey diyor. İki huzur ve huşu veren fikir içindeyim. Biri gökyüzündeki parıl parıl cennet, biri de içimdeki ahlak yasası diyor. Şimdi burada terapist hangi tarafta duracak abi?
Hı.
O hakikatin yani içindeki ahlak yasasının peşinde mi duracak?
Gerçekten.
Yoksa o vaat edilmiş şey gibi cennet peşinazlar, mutlulukların durduğu sekreterin arkasında mı duracak?
Hı hı. Hı hı.
Yani bunu nasıl yapılandırdığın şununla da biraz ilgili. Dediğim gibi yani terapistler de nihayetinde insan. Kuramsal kısmına ben değineyim o zaman.
Hı hı.
Biz bölmeyi niye kullanırız?
İçe almadan bahsettin ya mesela, o onu çok tamamlayan bir şey yani.
İç alma. Hı hı.
Parayla beraber seni yutmuyor aslında.
Hı hı.
Heh. Yani işte çocukken ne yapar, ne işe yarar bölme? İyi ya da kötü diye görmek.
Hı hı.
İşte çocuğun daha güvende hissetmesine, annesiyle kurduğu iyi ilişkide
Hı hı.
Hı hı hı.
annem iyi bana bakım veriyor vesaire, işte temel güven duygusunu oluşturacak çeşitli savunma düzenekleri.
Hı hı.
İşte fiksasyon büyüdü, yetişti, saplantılı kaldırımı, ergenlik bitti, örüntü oldu, kişilik örüntüsü vesaire gitti.
Hı hı.
Artık terapist de hasarlı, yaralı. Yani terapistin de olmamış tarafları var.
İki yaralının bir araya gelmesi diyoruz ya, yani bu terapiye de.
Heh, aynen tabii ki.
Ama işte belki de terapist, yine tırnak içerisinde terapist, işte okumasıyla, işte kitabi bilgisiyle, kuramsal bilgisiyle danışandan belki bir tık daha önde. Ama deneyim noktasında danışan belki de çok daha önde.
Abi, konuyu komple <clears throat> riske atmak gibi olacak da atacağım abi.
At at.
Bak Engin Hoca'nın bir sözü var.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Olmak yapmaktan önce gelir. Olmak yapmaktan, ilişkiden, nesnelerden önce gelir.
Hep dilimizde, evet. Evet, muazzam.
Evet.
Şimdi ne demek bu olmak? Bu olmayı şöyle açıklıyor. Diyor ki Atıyorum bir öğretmen olmak vardır. Bir de öğretmenlik yapmak vardır.
Hı.
Dolayısıyla şimdi terapist olmak ve terapistlik yapmak arasındaki farkı vuracak olursam bence sadece okumayla olacak bir iş değil.
Değil.
Yani bakkaldaki Mehmet amca terapistliğin dibini yeri gelir yapar.
Yapar.
Bravo.
Yani bu kadar da çok güvenmemek lazım okun. Yani çünkü mesele bilmek değil. İlişkiyi bilerek kuramazsın.
Az önce tabii az önce onu dedim ya hani. Bilgi anlamında belki bir tık daha öndesin ama deneyim olarak onun deneyimini yaşayamıyorsun.
Deneyim. Doğru.
Onu hissedemezsin. Ben şuna da katılmıyorum. İşte empati. Yani işte seni anlıyorum filan. Yani nasıl?
Hikaye.
Yani hadi.
Nasıl? Çok iyi anlıyorsun.
Nasıl? Ne kadar
Trafik
Nasıl anlıyorum?
anlıyorsun?
kazasında tabii eşini iki tane küçük 2 yaşındaki çocuğunu kaybetmiş.
Çok iyi anlıyorum. Evet.
Sizi iyi anlıyorum. Bana dese mesela <laughs> ağza çarpma hissi geliyor mesela üstüme şu anda.
Değil mi? Ben öfke geliyor.
Yani bir haddi bilmek lazım ya. O işte senin bahsettiğin gibi abi o ilişki kurma becerisi.
Hı.
Çünkü gerçekten sağlıklı ve kalbi ilişki kuran insanlar böyle bir şeyin karşısında seni anlıyorum demez. Gözünden yaş damlar onun.
Hı. Kesinlikle.
Ya şeye baktığın zaman da gelen danışan profiline baktığın zaman da şunu görürsün zaten. Yerinde ve yeterince aynalanmış. Geç bunların hepsini.
Evet.
İyi bir arkadaşa sahip, gerçeğin peşinde koşan, doğruyu söyleyen, yılmadan, yıkılmadan yapma becerisine sahip.
Hı.
Yani Agah Hoca'nın deyimiyle sevgiye hayatında bir kere denk gelmiş
Evet.
Hı.
güzel kişilikler, bunu da deneyimlemiş insanlar daha az geliyor terapiye. Gelmiyor demiyorum. Daha az geliyor. Ama bakıyorsun kurduğu ilişkiler, çevresi nasıl böyle daha iktisadi hesaplar, çıkar odaklı olan iletişimlerde daha çok terapiye geliniyor. Bu ne demek? Bu şu demek. Abi 80 milyon insanız, kaçı terapiye gidiyor?
Evet.
Dışarıda sağlıklılar da var. Demek ki iyi ilişki kuranlar var. Bunlardan biri de bakkal Mehmet amca.
50 bin tane terapist var. Kaç tanesi terapiye gidiyor?
Ha mesela.
Tabii. Tabii tabii tabii.
Allah aşkına ya konuşuyoruz. Niye bir terapist kendi terapisine gitmez? Yani şaşırtıcı değil mi? Yani kendinden olduğundan bu kadar mı emin misin?
Karşısında çok